Bitmişse kızılığını avuç avuç içtiğim şafaklar Öğleler ikindiler çoktan geçmişse Bir akşam garipliği sarmışsa her Güneş devrilmiş, renkler solmuş, sesler kesilmişse Son kuşlar da geçip gitmişlerse ufuktan Ve çiçekler Bitmişse boyunlarını dalgın dalgın Bil ki ölüm saati gelmiştir Senden uzak, kendimden uzak Tüm umutlardan ve her şeyden uzak Ben ölmüşümdür uzaklarda bir yerde Gövdesini kurtların oydu. Bir ağaç gibi devrilmişimdir. O anı sen bileceksin herkesten önce. Herkesten iyi sen anlayacaksın. Çaresizliğini, yıkılmışlığını, sevdiğin adamın ve seni nasıl sevdiğini duyacaksın. Derinden derine. Belli belirsiz bir gölge düşecek gözlerine. Fakat ağlamayacaksın. Ağlamayacaksın. Sen tek gelinim, sen tek kadınım. Sen güzelim, nazlım, Bebeğim kadersizim sen Gülerken ağlayanım Ağlarken gülenim Varlığım nedenim alın yazım benim Elbette ağlamayacaksın Çünkü sonsuzluklar Sonsuz sevenler içindir Çünkü ölüm Sevmeyi ve ölmeyi bilenler içindir